Ödev 1. Bu ödevde metin okuyoruz, anlıyoruz ve sonraki soruları cevaplıyoruz. Bu metini okurken daha iyi anlayabilmek için önemli kelimeleri renklendirdim. Ali hört auf zu spielen. Aufhören burada ayrılabilen bir fiil ve manası bırakmak. Ali oynamayı bırakıyor. Ali hört plötzlich laute Musik. Ali birdenbire, plötzlich birdenbire yüksek sesli müzik duyuyor. Buradaki hören duymak. Die Musik kommt aus der Ferne. Müzik uzaktan geliyor. Mehmet hört die Musik nicht. Mehmet müziği duymuyor. Es ist nichts zu hören, sagt Mehmet. Hiçbir şey duyulmuyor, diyor Mehmet. Aber Ali hört etwas. Ama Ali bir şey duyuyor. Jetzt hört Mehmet auch etwas. Şimdi Mehmet de duyuyor. Die Musik ist jetzt leiser geworden. Müzik şimdi daha sessiz oldu. Und jetzt hört man gar keine Musik mehr. Ve şimdi bunu beraber yapalım böyle. Hiç. Gar keine, hiç. Artık. Bu mehr'i değişik manalarda cümle içinde bulabilirsiniz. Bazen daha çok diye bulabilirsiniz. Fakat burada gerçekten artık, mehr yani artık duyulmuyor. Şimdi ve şimdi artık hiç müzik duyulmuyor. Die Musik hat aufgehört de diyebiliriz. Müzik kesildi. Gehört die Tasche dir? Fragt Mehmet. Gehören ait olmak. Bu çanta senin mi? Diye soruyor Mehmet. Nein, die Tasche gehört Leyla, sagt Ali.
Hayır, bu çanta Leyla'nın, diyor Ali. Wo ist Leyla? Fragt Mehmet. Leyla nerede? Diye soruyor Mehmet. Burada iki tane örnek görüyorsunuz. İki cümle. Leyla lernt für die Prüfung veya Leyla lernt auf die Prüfung, sagt Ali. Buradaki prepozisyonları isterseniz für kullanın, isterseniz auf kullanın. İkisi de doğru. Cümle içinde çok yerde görebilirsiniz de zaten. Fakat bunun gramatik bir açıklaması yok. Sorulara geçelim. Wer hat aufgehört zu spielen? Oynamayı kim bıraktı? Ali bıraktı oynamayı. Ali bıraktı oynamayı. Warum hat Ali aufgehört zu spielen? Neden bıraktı Ali oynamayı? Neden bıraktı? Das wissen wir nicht. Bilmiyoruz. Çünkü metinde yazmıyor cevabı. Was hat Ali gehört? Ali ne duydu? Laute Musik. Yüksek sesli müzik duydu. Wann hat Ali die Musik gehört? Ne zaman duydu Ali müziği? Aslında burada iki cevap da doğru. Ben bir cevabı yazdım. Ama bir defasında oynamayı bıraktıktan sonra duydu, değil mi? Bir defasında da plötzlich duydu. Aniden duydu yani. Yani oynamayı bıraktıktan sonra aniden duydu. Eğer ki siz derseniz nachdem er aufgehört hat zu spielen derseniz bu da geçerli. Hat Mehmet die Musik auch gehört? Mehmet de müziği duydu mu? Ja, duydu. Wann hat Mehmet die Musik gehört? Ne zaman Mehmet müziği duydu? Später. Biraz geç duydu çünkü. Hemen duymadı. Bayağı duymuyorum dedi. Çünkü sonradan duydu. Woher kam die Musik? Müzik nereden geliyordu?
Aus der Ferne, uzaktan. War die Musik schön? Müzik güzel miydi? Hoş muydu? Das wissen wir nicht. Bunu bilemeyiz çünkü metinde öyle bir şey okumadık. Wem gehört die Tasche? Çanta kimin? Leyla'nın. Wo war Leyla? Leyla neredeydi o anda? Sie hat auf die Prüfung gelernt. Sınava çalışıyordu. Hat Leyla aufgehört zu lernen? Leyla öğrenmeyi, ders çalışmayı bıraktı mı? Das wissen wir nicht. Bunu bilemeyiz. Metinde yazmıyor çünkü. Ödev 2. Burada yukarıda görüyorsunuz prefix var, bir de suffix var. Ve bunların hangileri ne kullanaraktan hören ile birlikte buraya koyabiliriz. Die Tasche, çanta Leyla'nın da hatırlıyorsunuz. Bu durumda buraya hangi verbi koyacaksınız? Die Tasche gehört Leyla. Burada bir tek Leyla'yı görüyorsunuz. Başka hiçbir şey, bilgi yok. Bu durumda ne koyabilirsiniz buraya? Ne olabilir? Leyla hört zu demiş olsak Leyla dinliyor derdik. Leyla hört auf dersek Leyla bırakıyor. Ben hört auf demişim. Hört zu da derseniz doğru. Nehmen fiili var burada. Sizce burada hangi yukarıdaki seçeneklerden kullanmanız gerekiyor? Çünkü bir tane hediyeyi ne yapıyorsunuz? Annehmen yapıyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Leyla nimmt das Geschenk an. Burada bu fiili görüyorsunuz ya, bir de bu seçenekleri, bir de nehmen kelimesini hemen şıp diye anlıyorsunuz hangisi buraya gelecek diye. Eğer ki burada Gewicht demiş olsaydım hemen bilecektiniz ne olduğunu. Nimmt Viel Gewicht zu. Çünkü zunehmen kilo almak. Leyla, toplum içinde insanlar eğer kendisine hakim olamayıp da ne bileyim mesela misafirliğe falan gidildiğinde toplum içinde nasıl davranması gerektiğini bilemezse eğer o zaman denir bu. Leyla benimmt sich nicht. Onu aslında daha çok çocuklara denir. Hani çocuklara otur dersiniz yemek yerken, ondan sonra o da kalkar başka bir şeyler yapar, yaramazlık yapar ya, ona denir işte bu. Yani Leyla o an istenilmesi gereken davranışı göstermediği zaman bu kullanılır. Bunu da tam bu kelimeyle yeterli değil. Nasıl bileceksiniz? Leyla gibt jetzt auf. Aufgeben. Bırakıyor. Bu da bırakıyor. Aufhören'den farklı olarak aufgeben'in farkı şu. Aufhören bir işi mesela müzik dinlerken, oyun oynarken vesaire onu bırakmak aufhören. Aufgeben ise bir amaç var, koşuyorsunuz veya o amaca ulaşmaya çalışıyorsunuz. Fakat Leyla bu durumda aufgeben yaptığına göre o amaca artık ulaşmak istemiyor. Hani spor dalında derler ya, Handtuch werfen, havlu fırlatıyor, havlu atıyor. Hani bir spor dalı var. Orada havlu atınca hani aufgeben yapıyoruz, yapılıyor. Hani havlu atınca orada aufgeben yapılır ya. O öyle o şekilde Leyla bu işi bırakıyor artık. Leyla, şimdi bu kolay ama. Bu gerçekten kolay. Burada bu bilgileri görerekten hangi kelimenin buraya gelmesi gerektiğini bileceksiniz. Verkaufen. Leyla verkauft ihre Tasche. Yani kendi çantasını Leyla satıyor. Peki burada ne yapıyor? Leyla kauft eine Tasche. Burada da sadece Leyla bir çantayı satın alıyor. Hangi iki ödevden? İki ödev var biliyorsunuz. İki ödevden hangisi sizin işinize yaradı? Numara verseniz yeterli. Buradaki linkte önceki derse, yani dünkü derse ulaşabilirsiniz.
Görüşmek üzere.